Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Old Creeper ile ben, yani Warjr, bugün bir korku oyunu oynayacağız. Lütfen 7 yaşından küçükler lütfen izlemesin. Sonra korkarlar. Annelerine söylerler, bunlar şöyle şöyle yapıyor derler. Suç bizim üstümüze kalır. O yüzden lütfen izlemeyin. Uyarı amaçlı. Evet arkadaşlar, şimdi korku oyunumuza başladık. Old Creeper gel. Dur, bir şeye basma. Burada ne diyor? Ha.
Play diyor.
Dur. Credits diyor. Evet, neyse, play. Hadi bakalım.
Oo.
Oo. Sen ne diyorsun? Her yer karanlık. Çok korkunç duruyor. Ama olsun.
Çok da değil ama.
Biz bunu daha önce oynamış mıydık? Yok, oynamamıştık. Bir sürü korku oyunu oynadık ya. Yine benzettik onlara.
Aa, bir şalter.
Neyse, şimdi devam edelim. Burada bir şey yok. Şöyle atladım ben.
Aa, burada bir şey var.
Hoppa. Şimdi burada. Aa, burada bir delik var. Old Creeper, çabuk yanıma gel. Sandıklara bakma. Bak, burada küçük bir delik var. Görüyor musun? Eğil bak.
Evet, oraya bir
Dur bir dakika. Ne yazıyor burada? Save us. Help me. Bu sandıkta bir şey yok. Bu sandıkta da bir şey yok. Neyse. Burada da tell me.
Evet, burada.
Dur bir dakika, burada da var.
Warjr, buradan değişik sesler geliyor. Warjr, deliğin nereye gittiğini buldum, burası.
Sen nasıl gittin? He, tamam, çıkmışsın. Hey! Bir canavar sesi geldi. Sen de duydun mu?
Evet.
Canavarlar bizi gözetliyor olmalı. Anahtarı nereden bulabiliriz?
Benim elimde var.
Yani Old Creeper. Nerede? Bana ver.
Al.
Tamam.
Bende bir tane daha var zaten.
Alayım ben. Dur bir dakika. He, dur bir dakika. Macera modundaymış arkadaşlar. Şimdi hayatta kalmayalım ben tekrar. Şunu şuraya koyayım. Dur, neden olmadı? Aa, kişisel oyun modu. Her şey macera olarak olmuş. Maalesef. Sen nereden buldun?
Ama bir şeyler kırabiliyoruz.
Ne?
Bir şeyler kırabiliyoruz.
Ama sen yine de kırma.
Hani ben kıramıyorum.
Aa.
Ben kıramıyorum. Sen kırabiliyor musun istediğin yeri?
Evet.
Aa, tamam. Hayır, kırma. Bana şu şalteri oraya koy. Aynen. Aa, neden koyamıyorsun? Anahtar başka yerde olması lazım. Şimdi devam edelim. Abicim sen şu şalteri al lütfen. Sonra alırız. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle devam edelim. Old Creeper sen neredesin? Ben seni göremiyorum. Heh, buradasın. Tamam, bir yukarı daha çıkalım.
Bir dakika, burada bir şey var herhalde.
Şu odalara bakalım. Aa, değişik sesler geliyor Old Creeper. Old Creeper. Otel odasındayız. Dur bir dakika, ne diyor? Place a lever here. Place a lever here. Saklanın diyor. Yok, hide demiyor ya. Here sandım. Here diyor. Buraya gel.
Ben aşağı düştüm.
Ne oluyor? Buradan bayağı sesler geliyor.
Buradan da bak.
Yanıma gel Old Creeper. Hayvan ne bağırıyorsun öyle? Hayvan mıdır nedir ya? Gerizekalı gibi bağırıyor. Oy, korktum köylüden.
Alt kata gel.
Bu ses ne ya? Yukarıdan çok fazla sesler geliyor. Old Creeper buraya gelmen lazım. Old Creeper senin buraya gelmen lazım.
Sen gel, burası önemli bir yer.
Ne oldu?
Gel. Bak burada çok değişik sesler geliyor dışarı çıkınca.
Gel. Yukarıda bir şeyler var. Çok fazla bağırma sesleri geliyor burada.
Ya üf, ondan korkan onun gibi olsun eşek abi.
Eşek gibi anlıyor. Neyse şimdi.
Ne?
Bu fıçının içinde bir şey mi var? Yok. Şuraya bakalım bir de. Dur bir dakika, ne yazıyor? I lost my blanket. Hayvan nasıl bağırdın lan öyle? Bismillah.
Yok ben kapattım ben.
Ben hiçbir şey yapamıyorum ya ondan. Ya inek gibi bağırmayı keser misin?
Ya anarım. Aa!
Dur bir dakika, yol var. Bu nereden çıktı şimdi? Hey. Hey. Dur bir dakika, bir şey diyor. Çekil oradan. Riley bro.
Burayı kır. Old Creeper. Şu önümüzdeki şeyi kır.
Çık.
Ne oluyor? Ne kıramıyorsun sen de.
Dur bir dakika.
Engelliyor. Kıramıyorsun, oyun engelliyor. Tablo bulursan kır. Tüm tabloları kırıyoruz. Bunun yeri niye kırık?
Aşağı gel.
Hayır. Hayır. Ne oluyor burada?
Burası bir yere gidiyor.
Büyü var. Okuyorum. This is my... Okumaya uğraşamam şu anda. Ne oluyor ya? Dur bir dakika. Neyse şimdi
Burası alta diye bir yere gidiyor.
gidelim. Hayda.
Ha, buraya gelmiştik.
Neyse tekrar oraya gidelim. Tablo yok hiç. Dur bir dakika.
Aa, Kuzey hayır gel.
Hallway.
Buraya diyor.
Nereyi kastediyor? Dur bir dakika. Bir şey kullan diyor. Çekil. Heh, tamam. Lütfen uyarıyorum bak. 7 yaştan üzeri olanlar izlesin sadece. Bakın. Korkabilirsiniz. Tamam, bu tabloda bir şey yok.
Nereye gittin?
Buradayım.
Ha.
Sesler çıkıp duruyor.
Hayırdır oğlum?
Hallway diyor. Bu taraftan gidin diyor. Başka yukarıda tabela görmemiz lazım.
Bunlar kimin karıştıklarını bilmiyorlar herhalde.
Oh! Çok hızlı çıktım.
Gel.
Gelsene, sen neden gelmiyorsun?
Sen buradasın ya.
Yo.
Üstte misin?
Ama sen altta gözüküyorsun.
Sen de altta gözüküyorsun.
Dur bir dakika. Yanlışlık oldu. Bir dakika, tekrardan gelecek. Evet arkadaşlar, küçük bir ara sonra Old Creeper tekrar burada. Evet, Old Creeper. Old Creeper.
Efendim.
Vuramıyorum sana. Old Creeper gel.
Bir dakika.
Hadi Old Creeper. Yine mi internetin kesildi?
Yok, geldim geldim.
Tamam. Şimdi gel. Bu üstte gizemler var. Yok, bu burada. Heh. Tamam. Buraya bakalım. Burada bir şey yok. Şuraya bakalım. He, köylü tablosunda bir şey yazıyor. Rely Browne mesela.
Bu adam bizi bir yere götürmeye çalışıyor ama biz anlamıyoruz. Sadece oklarla yapsan olmaz mıydı ya? I lost my blanket.
Bence
Evet, şimdi şöyle devam edelim. Old Creeper, sen neredesin?
Benim internetim kesildi.
Evet arkadaşlar, internet sıkıntıları oluyor. Bu yüzden kapatmak zorundayız. Evet, umarım kötü bir video oldu ama biliyorum. Ama başka bir video daha atacağız. Yine size görüşürüz ve iyi günler.